Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi Akinator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım istiyorsanız karşıyım. Evet, Akinator. Merhaba, ben Akinator. Oyunu başlatmak için tıkla. Yaşımı istiyor benden. Tamam, yaşım. Benim yaşım 31 oğlum. Ha. Ha. Tamam, karakterimiz Johnny Sins. Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Erkek mi? Evet. Hayır. Evet. Johnny Sins'te öyle var mı lan? Yani bilemiyorum. Tövbe lan! Tövbe! Ne? Kanada doğumlu mu? Ne bileyim oğlum ya. Johnny. Dur Johnny arayayım. Bekleyin arkadaşlar. Johnny'yi aramam lazım. Evet arkadaşlar. Arıyorum şimdi Johnny'yi. Arıyorum. Alo? Ya Johnny şey senin yaş kaçtı? Yaş kaçtı ya? Years, years. Ay pardon lan. Sen nerede doğdun ya valla? Şeyin ben doğduğunu bilmiyorum. Nerede doğdun sen? Amerika'da mı? İngiltere'de. Paraguay'da. Oğlum ne doğdu lan gerizekalı? Ya kapat Allah aşkına, bilmiyorum gerizekalı. Oğlum Johnny mal ya. Doğduğu yeri bilmiyor. Bilmiyorum. Saçı yok ki. Aa evet dedim, hayır. Hayır, geri gel. Ananı yeniden başlıyor. Neyse evet. Hayır. Hayır. Ha. Bilmiyorum. Hayır. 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 Hayır dedim, bilmiyorum bastım. Gerizekalı. Ya ne bileyim gerizekalı aptal bilmiyorum. Hayır kaslı. Hayır. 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 Olabilir. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. Ya ana şeyi ama nasıl bileceksin böyle sonra sonra gerizekalı bu adam ya. Hayır bilmiyorum. He öldü.
Murat Günak. Hayır, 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 kapak. Devam edelim. Mal bu ya. Karakter erkek mi? Evet. Bilmiyorum. Tövbe. Olabilir. Ya bilemiyorum. Yok lan. Ya ne bileyim be. Hayır. Ya bilmiyorum. Aha tamam bildi. Hayır. Johnny Sins. Evet bildi. Şerefsiz nasıl biliyor ya? Çarpı bir de çarpı gülüş yapıyor. Tamam bildi. Tamam. Tekrar oynayacağım. Bu sefer aklımdaki şey benim lan. Bir kanal olsun hadi. Benim kanalım GAMERCİ. Gamer. Hayır. Ya şimdi bak ben Müslümanım ama ya kanal Müslümanım. Kanal yaşamıyor ki. Evet. Hayır. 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 Şimdi ben sana burada bir şey yapacağım ama ben... Hayır. Kanal. Gamer hayır. Hayır. Evet. Hayır. Oha hayır. Hayır. Evet. Bildi. Hayır. Hayır. Evet dur. Aa, aynen bir ateşli G var bende. Ateşli günler mesela. Hayır. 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 Benim kanalımı bilmen lazım. Geri zekalı. Evet. Evet. GAMERCİ. Aynen. Ananın. Hayır. Bilemedim sanırım. Daha. Ha. <coughs> Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Lan hayır. Hayır. Hayır seni soracağım soruya sokayım sana sokayım. Hayır.
Ananın avradı. Hayır. Hayır lan yeter. Geri zekalı. Oğlum buraya benim ismimi koymazlar ki. Ben de mal mal şunları yapıyorum ya. Vallahi kafayı yedim ha. Vallahi kafayı yedim ha. Hadi evet ha bildim. Geri zekalı. Şimdiki şeyimiz. Düşündünüz değil mi? Pipi. Evet. Hayır bebeğim. Hayır. Hayır. Evet var. Senin girecek birazdan sonra da. Çaktırmıyorum hadi. Hayır. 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 Evet. Oo! Evet. Bilmiyorum. Evet. Sana bir koyacağım buradan göreceğim. Evet. Var. Hayır. Hayır. Romantik derken. Ya abi git. Allah'ım ya. Hayır. Hayır be. Evet oldu. Silk. Yani onu anlat. Pipi tamam buldum. Aferin. Ama resmi yok. <laughs> Tamam. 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 Hadi bildin hadi. Ulan senin ağzını burnuna sokacağım böyle. Şerefsiz. Ne bulursun ya geri zekalı aptal. Hadi bir tane daha yapalım hemen hızlıca. Alexander Texas. Aa o şeyci mi? Tamam ya tamam. Kamera tamam. Bak kamera seni buldum. Bak sen. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Ananın. Evet. Hayır. Evet. Ananın avradı. Hayır. Evet var. Ağzına verdimin çocuğunu doğurduğuna. Hayır hayır hayır. Ben tanıyor musun kamera? He ben tanıyor musun? Ses çıkarmıyor karakter. Özür dilerim, ben tanımıyorum. Gerizekalı. Hayır! Oh! Hayır. Ha. Evet. Hayır. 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 Evet. Yok hayır. Evet. Evet. Ah. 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 Ah.
Senin şimdi ananı bacını kayacağım burada. Kamera hayır. Lan hayır! Ananın avradını Bak küfür etmemek. Hayır. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki kırmızı butona basarak abone olmayı da unutmayın lütfen. Evet, bu videoya 5 like gelirse bilmiyorum yapacağım. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.